Merhaba arkadaşlar, benim adım Muhammed Fatih Taşçı. Bugün sizlerle Toca Kitchen oynayacağız arkadaşlar. Belki oyunu bilmiyor olabilirsiniz ama ben bu oyunu sevdiğim için yükledim. Ve size en baştan söylüyorum. Güzel bir oyun. Yüklemenizi öneririm. Ve kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, şimdi etlerimi kızartıyorum. Evet arkadaşlar, etlerimi kızarttım. Şimdi adama veriyorum tek tek. Bakalım beğenecek mi? Beğenmiş arkadaşlar. Şimdi bu etlerden meyve suyu yapacağım. Evet arkadaşlar, yaptım. İçine birazcık da su ekledim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk etimi yedirdim. Etimin tadını beğendi. Şimdi meyve suyumu içiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, meyve suyumun tadını da beğendi. Arkadaşlar bu kısa bir videoydu. Bir dahaki diğer Rope Hero Thanos, Bus Simülatör ve diğer oyunlarımızda sizinle sizi görmek isteriz takipçilerimizden. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.